Değerli izleyiciler, İçişleri Bakanlığı tarafından 15 ilde 29.05.2020 saat 24 ile 31.05.2020 saat 24 arasında uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlaması hakkında genelge gönderildi. Genelgede koronavirüs salgınının görüldüğü andan itibaren Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun önerileri, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda salgının toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu riski yönetme, izolasyonu temin, mesafeyi koruma ve yayılım hızını kontrol altında tutma amacıyla birçok tedbir kararı alınarak uygulamaya geçirildi. Koronavirüs salgınının halk sağlığı açısından oluşturabileceği riskleri yönetebilmek adına alınabilecek ek tedbirler 28.05.2020 Perşembe günü Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toplanan Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nde değerlendirildi. Bilim Kurulu'nun önerileri ve koronavirüsle mücadelede edinilen tecrübeler ışığında büyükşehir statüsündeki Ankara, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Manisa, Sakarya, Samsun, Van ve Zonguldak illerimizde 29.05.2020 saat 24 ile 31.05.2020 saat 24 arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmasına karar verildi. Bunun haricinde normalleşme adımları ile ilgili yeni kararlar açıklandı. Bu kararla beraber yasakların %90 oranında son bulduğunu görebiliyoruz. Peki bu kararlar neler? Şehirler arası seyahat kısıtlaması 1 Haziran itibariyle kaldırılacak. Kamu personeli 1 Haziran itibariyle normal mesaiye başlayacak. Kreşler ve gündüz bakım evleri 1 Haziran'da açılacak. İşletme sahibi 65 yaş ve üstü vatandaşlar maske, mesafe ve temizlik şartına riayet şartıyla işlerine dönebilecek. 20 yaş altı sokağa çıkma kısıtlaması 0-18 yaş arası olarak uygulanacak. Plajlar, milli parklar ve bahçeler 1 Haziran'dan itibaren faaliyete geçecek. 0-18 yaş grubunun tamamı çarşamba ve cuma günleri 14 ile 20 saatler arasında sokağa çıkma sınırlamasına tabi olmayacak. Yol güzergahlarındaki dinlenme tesisleri 1 Haziran itibariyle faaliyete geçecek. Bireysel sporlarla ilgili sınırlamalar kaldırıldı. Spor tesisleri gece 24'e kadar hizmet verebilecek. Sürücü kursları ve benzeri kurslar 1 Haziran itibariyle açılacak. Kütüphaneler ve millet kıraathaneleri yine 1 Haziran'da açılacak. 1 Haziran tarihi itibariyle restoran, kafe, pastane, kıraathane, çay bahçeleri, dernek, lokal, yüzme havuzu, kaplıca türü işletmeler belirlenen kurallar dahilinde saat 22'ye kadar hizmet vermeye başlayacak. Müze ve ören yerleri 1 Haziran'da açılacak. Deniz turizmi, balıkçılığı ve taşımacılığı ile ilgili sınırlamalar belirlenen kurallar dahilinde kaldırıldı. Hayvan satış yerleri 1 Haziran'da, hipodromlar 10 Haziran'da faaliyete geçecek. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine buradan sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmelerden en doğru şekilde haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.